N2 artı 3H2 2NH3 tepkimesinin entalpisi isteniyor. Tabloda verilen bağ enerjisi değerlerini kullanacağız. Burada girenlerdeki bağları yazalım. Azot atomları var. İki tane azot atomları arasında üçlü bağ olacak. Hidrojen atomları var. Hidrojen atomları arasında tekli bağ ama 3 tane olacak. Denklemin sağ tarafında NH3, yani bir azota 3 tane hidrojen bağlı. Tabii bu molekülden de 2 tane olacak. Delta H hesaplanırken delta H eşittir girenlerin bağ enerjisi eksi ürünlerin bağ enerjisi formülü kullanılır. Delta H eşittir girenlerde azot atomları arasındaki üçlü bağ var. HH bağı var. HH bağından 3 tane olacak. 3 çarpı HH bağı. Eksi ürün tarafındaysa NH bağı var. NH bağından toplam 6 tane olacak. Bu değerleri yerine yazalım. Delta H eşittir. Azot azot arasındaki bağın enerjisi 946 artı HH bağının enerjisi 436. 3 tane HH bağı vardı. Eksi 6 çarpı NH bağı. NH bağının enerjisi de 390. Buradan delta H değeri eksi 86 kilojül olarak belirlenir. Doğru cevap A seçeneğidir.